Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Gitgide bayağı tecrübelenmeye başladık yani açıkçası. Hayvanların tamamını tanımaya başladık. Hayvanlarımızın her birini yani. Oğlandan tut keçisine varınca deki hepsinin ahlakını, huyunu, suyunu Allah'ın izniyle öğrendik. İki ayı doldurduk herhalde Allah'ın izniyle. Bayağı bir keçiler hakkında, Halep keçisi hakkında yapmış olduğumuz uygulamalar ve e, tecrübeli kardeşlerimizin bilgileri doğrultusunda ilerledik. Diyeceğim ama demeyeceğim. Hiç kimse kimsenin birbirinin dilini tutmuyor güzel kardeşlerim. Hiçbir şekilde tutmuyor. Malcılık, biz yeni başladık biliyorsun. Bizim çocukluğumuz malcılıkla geçti aslında da. Biz yeni başladık. Yani Halep keçisi deyince akla orijinal bir ırk kesinlikle mümkün değil. Onu söyleyeyim size. Orijinal bir ırk. Hepsi birbirine karışmış. Öyle ortam olmuş. Bazı simaları keçilerin Halep keçisi özelliğini taşıyor açıkçası. Benim bu keçilerin içinde de elli iki keçinin içinde de otuz tanesini iyi süt verimi yapan keçi cinsi var. Ve on kadarı da aşağı yukarı yeni olduklarından dolayı, ya, genç olduklarından dolayı onların meme yapılarına baktığımızda öbür iki üç yaşındaki keçilerin meme yapılarına göre tabi ister istemez küçük. Tabi her insanda olduğu gibi <coughs> hayvanlarda da bir olgunlaşma süreci var. Bunun deneyimini biz bir veya iki yıl içinde tamamen hakim olabiliriz. Öyle düşünüyorum. Çünkü ben her aldığım işi araştırarak yaparım. Ve uygulama benim için çok önemli. Uygulamalar yaparaktan deneyim sahibi olmak daha güzel işin gerçeği. İnsanlarla konuşurken aklınıza gelmedik şeyler söyleyebiliyorlar. Kendi bilgileri doğrultusunda. Yanlış da olsa doğru da olsa kendi yaşadıklarını anlatır insanlar biliyorsunuz. Yani hepsinin anlattığı doğru diye bir kaide mümkün değil, imkansız, öyle bir şey tutmuyor açıkçası. Nasıl mala bakıyorsa o şekilde devam ediyor insanların çoğu. Ama orijinal bilgiye sahip çok nadir insanlar var. Bunun içinde yıllarını vermiş çok insan var. O insanların bilgileri gerçekten çok değerli.
Ben açıkçası deneyerek, anlatımla değil de uygulama yaparaktan öğrenmeyi tercih ediyorum. Her zaman bütün işlerimde olduğu gibi uygulamayı tercih ediyorum. Görerek, yaşayarak bilmek daha güzel bence. Tabii bir altyapıda bazı bilgiler ihtiyaç. Ana temel bilgiler var. Onlar üzerinden hareket ederekten de e, yolumuza devam, e, devam etmeyi tercih ediyoruz açıkçası. E, olmazsa olmaz kurallar var. O kuralları bildikten sonra siz malı nasıl gütmek isterseniz, merada mı yayıldırmak istersiniz, ormanda mı gütmek istersiniz, kuru mu vermek istersiniz, yeşil mi vermek istersiniz? Onları da zaman içinde gerçekten tecrübe kazanaraktan öğrenmek daha güzel oluyor. Birçok yem aldım, birçok yem denedim. Ee, geçenlerde bir yerden yem aldım. Mısır sılacı içinde üç dört karışım var dediler. Tabi e, poşeti açtığımda leş gibi kokuyor açıkçası. Hayvanlara iyi kötü yedirdik. Lakin ha, keçilerde birkaç tanesinde oldu. Oğlakların on on beş tanesi ishal oldu açıkçası. Bu hayvanların yem konusunda da seçici bir özelliğe sahip olduğunu da keşfettik en sonunda açıkçası. Tabi ishal olan oğlaklarımızı önledik mi? Hızlı bir şekilde tedavi etmeyle. Özellikle hamur mayası. Tamam, ishal giderici e, iğne, şurup da var. Onu da kullandık açıkçası. Ama bazı şeyler e, etkiliğini e, sağlam almak için açıkçası hamur mayası biraz daha garanti oldu. Anında kesiyor açıkçası ishali. Yani ishal biliyorsunuz çok kötü bir hastalık. E, önlem alamazsanız keçinin içinde ne kadar su varsa bitirir vücudunda. Çünkü sonuçta ishal sulu bir malzeme. Sulu bir malzeme olduğu için sürekli su üretmesi lazım. O vücutta da yeterince su olmazsa ne oluyor? İster istemez vücuttan harcamaya başlıyor. O da çok zarar veriyor açıkçası. Onların da önüne hızlı bir şekilde geçmek lazım. Süt sağımında sağım yaparken de dikkat edilmesi gereken e, çok detaylar yakaladım açıkçası. Ben her iki sağımda ya kantron yağı veyahut da e, sirke, şey pardon, limon, limon suyu ve zeytinyağı. Zeytinyağına hayvanların memelerini baştan aşağı kadar şey yapıyorum. Yumuşatıyorum. İkinci sağımdan sonra.
Gerçekten çocuk gibi bakmak çok önemli açıkçası. Bakılması da gerekiyor. İlgi göstermen lazım ki her bir hayvana gözün gibi bakman lazım güzel kardeşler. Kesinlikle gözün gibi bakman lazım. Hayvanın hareketlerinden, huyundan, suyundan, davranışından, her şeyinden. Öyle takip etmen lazım ki yürüyüşünden bile hayvanın bir şeylere rahatsız olduğunu sezebiliyor insan. Birçok detayı yaşayarak görüyoruz. Tecrübeleniyoruz yani açıkçası. İlk video çektiğimizden bu yana üstünden bayağı bir zaman geçti. Hızlı bir şekilde öğrenmek istersek gece gündüz hayvanların içinde olursak bir şeylerin tecrübe sahibi oluyoruz açıkçası. Özellikle ilaç konusunda biz biraz doğalcı olduğumuz için doğal yolların tedavisine daha fazla ilgileniyorum açıkçası. Ama ve lakin bilmediğim şeyler oldu mu da çok zorlanmadan hayvanların hastalık ve ölüm risklerine karşı bir an önce hızlı bir tedavi yapmak için hazır malzemeleri varsa kullanmak zorundasınız biliyorsunuz. Kullanıyoruz açıkçası yani. Çok acil bir şeye ihtiyacı olduğunda otomatikmen hazırlıyoruz. Bir saat öncesi yağmur yağdı. Hayvanlar bayağı e, da olsa ıslandı. Açıkçası normalde bu ıslanma yönünden de e, süt açısından biraz kısıtlama olduğunu da öğrendim. Yaşayarak gördük daha doğrusu. Üç gün yağmurda hayvanları çıkardık. Gerçekten hayvanlar, hay maşallah şuna bak. Ama geç kalmış. Rahat bir kilo var mantar. Ama geç kalınmış. Bulmak lazım işte. Rengi değişmiş. Yani doğanın içinde her şeyi görebiliyorsunuz yani. Islandığında süt verimimin düştüğünü biliyordum. Ama ve lakin deneyim ya. Deneyimi yaşamam lazım. Görmem lazım. İnsanlar tamam doğru konuşuyorlar. Yine de her ihtimale karşı kötü niyetim olmadan Kış, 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 dağılmayın. Kış, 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 kış. Dağılmayın. Kış, kış, kış. Deneyimi yaşayarak görmek daha güzel oluyor işin gerçeği. Tecrübeleniyorsun. Süt verimi düşünce tabii beş altı gün süt kaybımız oldu. Tabii onu bir daha yapar mıyız? Yapmayız. Bugünkü biraz atıştırdı yağmur. E, mesafe uzak olduğu için pek de götürmeyi tercih etmiyor insan bazen. Benim kırdığım mantarı yiyor. Yani yoyulmuyor yani. Hayvan maşallah her şeyi yiyor. Parçalamasam yiyemezdi ama. Afiyetle yiyor. Vay kızım vay. Çok uslu bir keçi bu da. Hay maşallah, afiyet bal şeker olsun fıstığım benim. Afiyet olsun sana. Şunun önü ne tarafta bulalım onu. Maşallah malın önünü çevirdim şimdi. Toparladım malı. Zaman geçtik sıra tabii ki sesimiz de daha çok çıkacak. Bilgimiz daha, bilgimiz de çoğalacak. Bir bakmışım malcı olmuş çıkmışız. Şu anda normalde ben tesiste çalışıyordum. Çoban efendi ıslanmış biraz. Telefon açtı. Ben de malın başına geldim. Üstünü değiştirmeye gitti daha doğrusu. Sağım işlerini komple ben yapıyorum, kendim yapıyorum. Maşallah. Mantarlar öyle bir çıkmış ki. Ama dediğim gibi geç kaldık. Çıkmaya fırsat bulamadık. Yağmur yağınca mantar çıldırıyor. Mantarlar çıktığı gün yakalayabilsek. Ama iyi mantar çıkmış. Ha babama. Şuna bak. Nasıl bir köküse. Bir yerde bir kiloya geçkin mantar. Daha da vardır. Ha, orada da var ileride. Hayvanlarımız kırdık mı onları. Şimdi oraya gelecekler. O mantarları da güzelce yiyecekler.
Çobanımız dediğim gibi ıslanmasın diye, üstünü değiştirsin, hastalanmasın diye çıktık geldik. Süt sağımını dediğim gibi ben yapıyorum. Süt sağımı yaparken bütün keçilere temas ediyoruz biliyorsunuz. Sağını solunu süt rampasında kontrol ediyoruz. Geldi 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 geldi. Geldi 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 geldi. Gel çiç çiç çiç. Gel çiç çiç. Geldi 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 geldi. Yesinler diye geri gidiyorum şimdi. Malın ön tarafı bir yere gitti. Yani geçenki yağmurda çıktı bu mantarlar büyük ihtimal. Ah, bak yemeye başladı. Şu solun yanındaki ilerideki. Çok da güzel yiyor. Ah maşallah. Yani dört beş gün öncesi gelseymişiz. İşte mantar toplamaya fırsat olmuyor ki. Çok da güzel mantarlar. Aslında ben ne zaman çıktığını biliyorum da. İşte ayrılamıyoruz bazen. Tesisten çıkamıyoruz. Sütü sağdık mı peynir çalacağız. Şunu bunu yapacağız. Temizlik yapacağız. Sıcak suyuna kazanları yıkıyoruz. Tekneleri yıkıyoruz. Mutlaka sütte hata götürmüyor biliyorsunuz. Temiz ve hijyenik olması zorunda. Gel çi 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 çi. Şimdi malın önünü döndürmesek malı bölebiliriz de. Sürekli kontrolde olmak lazım. Yönünü iyi ayarlamak lazım malların, hayvanların. O taraf geliyor bakın. Gel de gel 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 gel. Çi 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 çi. Şimdilik Allah'a emanet olun güzel kardeşlerim. Çok zaman geçmiş. Çok sıkılırsınız belki.